Mavi yolculukları çok seviyorum. Fethiye için sarı yaz devam ediyor. Denizde yatıp kalktığınız, denizde yiyip içtiğiniz, her şeyinizi denizde giderdiğiniz, İsterseniz guletle, ahşap büyük yelkenli teknelerle, isterseniz fiber yelkenli tekneyle. Bu sefer mavi yolculuktayız. Nedir mavi yolculuk? İsterseniz guletle, ahşap büyük yelkenli teknelerle, isterseniz fiber yelkenli tekneyle, isterseniz de fiber motor yatlarla yapabileceğiniz, denizde yatıp kalktığınız, denizde yiyip içtiğiniz, her şeyinizi denizde giderdiğiniz bir tatil anlayışı. Ben mavi yolculukları çok seviyorum ve her yıl yapmaya çalışıyorum. Bu yıl rotamız Göcek'ten çıktık. Mavi yolculuklar Bodrum'la Antalya arasındaki koylar arasında oluyor. Bazen Bodrum'dan çıkıyoruz, Marmaris'e geliyoruz. Bazen Marmaris koyları, Datça koyları. Ama Göcek çok güzel bir rota. Çünkü koylar hep birbirine yakın, uzun yol gitmenize gerek yok. Mavi yolculukta her zaman iyi aşçılara denk gelirsiniz ki bu sefer biz Hataylı bir aşçıya denk geldik. Efsane mezeler hazırlıyor, yemekleri 10 numara. Bugüne kadar kötü deneyim yaşamadım. Mavi yolculuklarda da, karavanda da doğaya saygılı olmak adından kimyasalları çok kullanmamaya çalışıyoruz. Suyu, elektriği çok tasarruflu kullanıyoruz. Çünkü denizdeyiz. Genelde güneş enerjisi kullanıyoruz. Arada bir su takviyesi yapıyoruz. Biz bu sefer 6 kişilik bir grubuz. Bunlar genelde 5 kameralı oluyor guletler. Bizim içinde bulunduğumuz gulet de şu an 5 kameralı ama biz single'lar da varız. O yüzden böyle sere serpe rahat rahat 5 kamerada 6 kişi yayılmış bir vaziyetteyiz. 4 tane mürettebatımız var, işte gemicimiz var, kaptanımız var, aşçımız var ve aşçımızın eşi de bize yardımcı oluyor. Şu an Göcek'te Kleopatra koyundayız. Burası günübirlik teknelerin de geldiği bir yer. Muhtemelen çoğunuzun günübirlik tekne deneyimi olmuştur ama en azından 2 gecelik de olsa bir mavi tur deneyimi yaşamanızı öneriyorum. Çünkü mavi tur anlatılmaz, yaşanır. Mavi yolculuk ülkemizde ta 1960'lara kadar dayanıyor. Halikarnas balıkçısını falan bilirsiniz. İşte ilk Bodrum'dan başlamıştı ilk rotalar. Ben buradan öte, Göcek'ten öte de yapmadım. Yani Kaş Kalkan tarafında henüz yapmadım ama o tarafı da bir deneyimlemek istiyorum. Biraz daha Ege'ye tutkun olduğumdan benim rotam genelde Bodrum Marmaris arası oluyor. Tekneyi göstereceğim. Sağ olsun Emrah Başkan'la beraberiz yine Rovers Kulüp. Droncuyla bizi tepeden de çekiyor. O görüntüleri de buraya ekleyeceğim. Hatta becerebilirsem bir de fiber tekneyi tanıtmak istiyorum, göstermek istiyorum size. Yani bu ahşap tekneyle onun arasındaki farkları da görün diye. Biz tatile devam ediyoruz. Şimdilik bu kadar.
Merhaba, tekrardan mavi turu bitirdik. Bu seferki biraz sakin, sessiz, dingin bir mavi tur oldu. Zaten deniz huzurdur ama bu aşırı huzurlu oldu. Yemek ye, denize gir, güneşlen, kitap oku, tekrar denize gir, uyu falan ve bol bol uyuduğum, karavan yorgunluğunu attığım bir tatil oldu benim için. Ekim ayına geldik ama deniz, güneş, hava hala Göcek'te, Fethiye'de inanılmaz güzel. Hala fırsatınız var. Hani tatil yapamayanlar, hem şu an fiyatlar da çok düştü, ekonomik. Yani birkaç günlüğüne de olsa buraya kaçabilirsiniz. Hala ve hala yaz var. Bizim mavi turu yaptığımız Gulet tekne ekonomik bir tekneydi. Yani mavi yolculuklarda lüks sınırı yok. Yani sizin bütçeniz neyse oraya kadar gidebiliyor. Bizim biraz daha böyle işte çalışan insanların rahat karşılayabileceği bir tekneydi. Mavi tur teknelerinden bahsederken katamaranı atlamışım. Ama katamaran içlerinde efsane olanı. Ben de deneyimleyemediğim için hala merakla bekliyorum bir katamaranla mavi yolculuk. Fiberle çıktım, yelkenliyle çıktım, guletle çıktım ama henüz katamaran <laughs> bende de yok. Diliyorum seneye katamaran olur. Eğer ki mavi yolculukla ilgili herhangi bir sorunuz varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın ki ben size dönebileyim. Bu çıktığımız tekne Göcektebirgüneş. Karı koca işletiyorlar. Yani biz onlarla tanışmadık şahsen ama tekneyi onlar işletiyor ve sanırım bu kış biraz bakım yapacaklar. Biraz artık yıpranmış bir tekne, bakıma ihtiyacı var. Onun dışında her şey yolundaydı, keyifliydi, sağlıcakla çok şükür. Artık dönme zamanı ama Fethiye için sarı yaz devam ediyor. Fırsatınız varsa kaçın gelin. Sevgiler.